Sporcusuyum. Aynı zamanda vücut geliştirme, fitness antrenörüyüm. Uluslararası arenada ve Türkiye şampiyonalarında birçok defa yarıştım. Değerli sporseverler, genç arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı olan gençler, ülkemizin sadece ekonomik değil sosyal kalkınma ve medeniyet yürüyüşü anlamında da geleceği şekillendirecek olan gençlerdir. Burada bizlere önemli görev ve sorumluluklar düşüyor. 19 Mayıs münasebetiyle dünyaya örnek olacak ve hepimizi gururlandıracak çalışmalara imza atacak güce ve ileri görüşe sahibiz. Yarınların umudu ve en büyük gücü biz gençleriz. 19 Mayıs münasebetiyle sizlere sporun faydalarını, neden spor yapmanız gerektiğini açıklayacağım. Sporun en önemli faydalarından biri de sağlıklı kiloyu korumaya yardımcı olur. Kas ve eklemleri güçlendirir, yaşam kalitenizi artırır, özgüveni artırır, enerjik olmanızı sağlar, tüm vücut sağlığını etkiler diyebiliriz. En önemli faktörlerden biri ise zihinde mutluluk hormonu dediğimiz endorfin, kimyasal madde salgılaması, strese iyi gelip depresif ruh halinden çıkmayı kolaylaştırır. Öte yandan dinimiz gereğince de kişinin bireyin güçlü olmasını söyler. Seyirci olmaktan çok spor yapmayı tavsiye etmiştir. Spor kötü alışkanlıklardan, kötü ortamlardan, alkollü ortamlardan, sigara ortamlarından, kahvehane ortamlarından kişiyi uzaklaştırır. Yemeğinizden, uykunuzdan biraz feragat edip çalışmanız lazım. Dengeli beslenmeyi, düzenli beslenmeyi, yaşam kalitenizi artırmayı ancak ve ancak egzersiz yaparak, spor yaparak başarabilirsiniz. Bu konuda herkesi spor yapmaya, egzersiz yapmaya davet ediyorum saygılarımla.